Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Türk savunma sanayisinin silah ve mühimmat üreticisi, salgın sonrasında ortaya çıkan ihtiyaçları karşılamak üzere çeşitli tipte maske, cerrahi maske makinesi ve solunum cihazı gibi ürünler ortaya koydu. Bu çözümlerle yetinmeyen kurum, kalabalık ya da yoğun insan geçişi olan yerlerde ateş ölçümlerinin sosyal hayatı yavaşlatmadan ve en doğru şekilde yapılabilmesi için termal kamera sistemi geliştirmek için harekete geçti. Başka bir projede yerli alt yüklenicili termal sensörler üzerinden insan ve yüz sıcaklığını algılamaya yönelik 1,5 yıldır çalışma yapan kurum, salgınla birlikte bu çalışmaya yoğunlaşarak Makina Kimya Enstitüsü termal kamera sistemini ürün haline getirdi. Çalışmalar sonucunda ortaya ihraç edilebilecek bir ürün çıktı. Sistem için hali hazırda bilinen en etkin termal sensörler seçildi. Yaklaşık 5-6 metrelik mesafeden kalabalıklardaki kişilerin vücut sıcaklığını algılamaya başlayan sistem, yaklaşık 3 metreden yüksek hassasiyetle tespit yapabiliyor. Salgın dolayısıyla cerrahi maske üretmeye başladıklarını ancak temelde maskeyi üreten makineyi geliştirmeyi amaçladıklarını belirten Makina Kimya Genel Müdürü Yasin Akdere, bu anlaşmayla geliştirdikleri makinenin yurt içinden ve dışından ciddi talep gördüğünü bildirdi.